Telestar 8100 modelimizde gördüğünüz gibi 8100 modelinde KDV oranını değiştirmek için kasiyere basarak sete geliyoruz. Şifresi 4 tane 0, nakit enter demek zaten, giriyoruz. Şu alttaki yüzde tuşuyla geliyoruz KDV programlama. Önce buna gireceğiz. Şimdi no 1 diyor. Mesela nedir? Kısım 1'de ne var sizin? Mesela benim ne varmış? Kısım 1'de bilgisayar, kısım 2 telefon, kısım 3 yedek parça, kısım 4 hizmet bedeli. Ben onları daha önceden öyle yazmıştım. Yani no 1 dediği kısım 1 demek. Şuradaki K1 dediği kısım 1. 1 diyorum, enter diyorum. 1 de benim KDV oranım 0'mış. Bunları şu şekilde not alacaksınız. <clears throat> Bakın. KDV oranı 0'mış. Geri çıkıyorum. KDV programlara no 2 diyorum. Nakit diyorum. KDV oranım kısım 2'de, pardon, KDV 2'de %1'miş. KDV hesaplama 3'e giriyorum. 3'te KDV oranım 8'miş. Çıkıyorum. KDV no 4'e geldik. No 4'te 18'miş. Çıkıyorum. İşte onları dediğim gibi siz şimdi mesela biz 18'i yani No 4'teki KDV'mizi biz bunu 20 yapacağız. 20 yapıp nakit diyoruz. Programlanmış KDV dedi. Ben programladığım için bu şekilde söyledi. Ama siz dediğim gibi buna girdiğiniz zaman KDV programlama deyip 4'e gelip mesela benim KDV 18'i bulacaksınız. 18'i 20 yapıp nakit dediğiniz zaman direktmen 20'ye geçmiş olacak. Ondan sonra bir de neyi bulacaksınız? KDV programlama 3'te mesela 8 vardı. 8'de 10 yapıyorsunuz. Nakit diyorsunuz. Ben onu da 10 yaptığım için programlanmış KDV diyor bana. Sonra çıkıyoruz. Şimdi aklınızda tutuyorsunuz. 3. sırada 8 KDV'yi 10 yaptık. 4. sırada 18 yaptık. 1'de de 0 KDV'miz var. Sonra geliyoruz kısım programlamaya. Kısım programlamaya girdiğimiz zaman kısım ne dedik? 1. Bilgisayar. 1'e basıyorsunuz. KDV No 6 işliymiş bunda. Yani 6'da ne var bizim?
Ona bakmadık tabii. O 6'da büyük ihtimalle 20 vardı. 20'yi oraya aldı. Bakalım şimdi gelelim. KDV programlama 6'da ne varmış? 20 varmış. Gördüğünüz gibi. Ben az önce ayarladığım için öyle oldu. Yani siz şimdi KDV 18 20 oldu bak. 5'e bir bakalım. 5 kaç olmuş? Tanımsız. 7 kaç olmuş? Tanımsız KDV. 8 kaç olmuş? Programlanmış. Tamam. Yani şimdi KDV 18'i 20 yaptığımız zaman kısıma gelip No 1'e benim KDV işte 18'i 20 yaptığımdan 4'tü. Orası 4'tü. 18'i 20 yaptım. 4 yazıyorum. Enter dediğim zaman direktmen bilgisayarın artık KDV'si %20 oldu. K2 çıkıyorum. Kısım programlama 2'ye geliyorum. KDV 6'ya geçti. 20'yi kaydettiğim için ben artık KDV oranlarını işte 18 4'te gösterirken 6 benim boştu ya, 6'yı otomatik 20'ye çevirdi. Yani 6'ya almış. Yani bu ne demek? KDV oranımız %20 demek. Hatta şöyle örnek olsun diye ileri enter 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 yapıyorum. Bastığım zaman yazıcı fişi veriyor. Gördüğünüz gibi fişte ne yazıyor? %20 KDV diyor. Bu şekilde hallediyorsunuz. En son çıkış yapıyorsunuz. Tabii bu işlemleri yapmadan önce Z raporu almanız lazım. Z raporu aldıktan sonra internet kablosunu takıyorsunuz. Bir iki saat bekliyorsunuz. Bekledikten sonra yazar kasanızı kapatıp açın. Ondan sonra değişiklik yapabileceksiniz. Yoksa ben dün çok uğraştım. Tanımsız KDV oranı diyordu. Bakın şu şekilde tanımsız KDV oranı yazıyordu. Ben KDV'lere değişiklik yapacağım zaman mesela 18'i 20 yapıyordum. Nakite basıyordum. Tanımsız KDV oranı diyordu. Bu o arızanın, hatanın gitmesi için yazıcınız bir 4-5 saat internete bağlı kalması lazım ki güncelleme yollayacaklar. Bu şekilde halledebilirsiniz. İnşallah başarırsınız. Yine yardımcı olmaya çalışırım ben yazarsanız.